Aittir.
Ancak giyindim, kusura bakmayın.
Doktor.
Gemi personelinin hiçbir sağlık problemi yok efendim.
Bu adam 8 yıldır niye uyukluyor peki? Bir de ikinci kaptan olacak.
Yüksek rakımdayız. Uzay havası çarpmış olmalı komutanım.
Osman! Osman!
Düşük miktarda metan gazı. Tamamen insani bir durum.
Susturun şunu, yoksa parçalayacağım. Sen çık uzaya çöpleri topla.
Baş üstüne.
Çelik, Ulubatlı 33'ün son durumu ne? Rapor ver.
Maşallahı var.
Allah nazardan saklasın. <laughs>
Ukalalığı bırak, vidalarını sökerim görürsün gününü ha! Çık uzaya çöp topla. Helyum nükleer pilimiz ne durumda?
Aktif.
Cemal Başçavuş?
Altılı sol ayakta yattı komutanım.
Siz var ya, adamı dinden imandan çıkartırsınız ha!
Abo! Az daha unutuyordum, namazım gecikti. Kıble ne tarafta kız?
Bu tarafta. Yok, ha burada burada.
Bak yine nevrim döndü bu gemi yüzünden. Abdestim kaçacak.
Tuğçe?
Yörünge analizinde çöpten başka herhangi bir cisme rastlanmadı efendim.
Elektrostatik bir akım yok mu?
Yok.